Şimdi birisi demiş ki namazdan sonra çektiğimiz tesbih aslında yokmuş da Peygamberimiz zamanında herkes kendi yapıyormuş. Müezzin ikamet getiriyormuş. Tesbihat Osmanlı zamanında çıkmış. Bunu açıklar mısınız? Bir arkadaşım sordu, ben de öyle bir şey olmaz dedim. Size sorayım dedim falan. Şimdi Osmanlı zamanında çıkmış derken bizim ecdadımız kıymetli alim insanlardır. Bunlar dine bir şey katmadılar, bir şey uydurmadılar. Bunu Vehhabiler söylüyor. Vehhabiler diyorlar ki herkes kendi çeksin. Efendim tesbih de çekmeyin. Parmağınızla çekin falan. Tesbih çekmek, şu andaki tesbihler Efendimiz zamanında yoktu ama bunun aslı vardı. Hurma çekirdeklerinden ne yaparlardı? Efendimizin hanımı Cüveyriye validemiz çekirdeklerden okuduğunu kenara çekerdi. Okuduğunu kenara çekerdi. Ebu Hureyre sahabedendir. Radıyallahu anh'ın 12 bin düğümlük tesbihi vardı. 12 bin istiğfar ederdi günde. Buradan anlaşılıyor ki tesbihin aslı sünnette vardır. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki her namazdan sonra 33 Sübhanallah, 33 Elhamdülillah, 33 Allahu Ekber, 34'ünde yani 100. de La ilahe illallah la şerike leh. Müezzinler yapıyorlar. Bu cemaate hatırlatmak içindir. Zaten herkes tesbihini kendi çekiyor. Ama millet unutuyor, çıkıyor. Onun için müezzin diyor Sübhanallah. Ne demek bu işte? Sübhanallah çekin demek. Komut gibidir bu. Bunun Efendimiz zamanında yapılmaması, sahabe unutmuyordu, hepsi yapıyordu. Şimdi halkımız çok unuturdu. Osmanlı ecdadımız çok güzel şekilde ehl-i sünneti yerleştirdiler. Bunları düzene koydular. Onun için bunun aslı sünnette vardır. Bir şeyin aslı sünnette varsa şekli onu sünnetten çıkarmaz. Aslı ne? Efendimiz emretti. Çekerseniz eski ümmetleri geçersiniz. Sizi de hiçbir ümmet geçemez. 33 Sübhanallah şey. Madem sünnette var, müezzin Sübhanallah demiş de bana hatırlatmış. Bu niye bidat olsun ki? Osmanlı doğru yapmıştır. Ecdadımızın yolunu bozarsak, Allah muhafaza bu Vehhabilik akımına kapılırsak hepten ne mezhep kalır ne namaz kalır, hiçbir şey kalmaz.